RAM, bilgisayarın kısa süreli belleği olarak tanımlanabilir. RAM, İngilizce Random Access Memory'nin kısaltmasıdır ve Türkçe rastgele erişilebilir bellek anlamına gelir. RAM, bilgisayarın işlemci ile iletişim kurmasını ve verileri hızlı bir şekilde okuyup yazmasını sağlayan bir donanım birimidir. RAM, bilgisayarın performansını ve hızını doğrudan etkiler. RAM, bilgisayarda çalıştırılan programların, oyunların, videoların veya web sayfalarının grafiksel görüntülerini depolar ve ihtiyaç duyulduğunda monitöre aktarır. Bu sayede bilgisayarın akıcı ve sorunsuz bir şekilde çalışmasını sağlar. RAM, sabit disk gibi kalıcı bir depolama birimi değildir. Bilgisayar kapandığında veya elektrik kesildiğinde RAM'deki veriler silinir. Bu nedenle RAM, geçici bir bellek olarak da adlandırılır. RAM seçerken dikkat edilmesi gereken bazı özellikler vardır. Bunlar: Kapasite, RAM'ın ne kadar veri depolayabileceğini belirten bir özelliktir. Kapasite, genellikle gigabyte, gigabayt cinsinden ifade edilir. RAM kapasitesi ne kadar yüksek olursa, bilgisayar o kadar çok programı veya oyunu aynı anda çalıştırabilir. Günümüzde ortalama bir bilgisayar için 8 GB RAM yeterli olabilir. Ancak daha yüksek performans gerektiren uygulamalar veya oyunlar için 16 GB veya 32 GB RAM tercih edilebilir. Hız, RAM'ın veri okuma ve yazma hızını belirten bir özelliktir. Hız, genellikle MHz, megahertz cinsinden ifade edilir. RAM hızı ne kadar yüksek olursa, bilgisayar o kadar hızlı çalışır. Ancak RAM hızı, işlemci hızı ile uyumlu olmalıdır. Aksi takdirde, işlemci RAM'i takip edemeyebilir veya RAM işlemciyi yavaşlatabilir. Günümüzde ortalama bir bilgisayar için 2400 MHz veya 3200 MHz RAM hızı yeterli olabilir. Ancak daha yüksek performans gerektiren uygulamalar veya oyunlar için 3600 MHz veya 4000 MHz RAM hızı tercih edilebilir. Tip, RAM'ın çalışma şeklini ve teknolojisini belirten bir özelliktir. RAM tipleri, genellikle DDR, Double Data Rate olarak adlandırılır ve nesillere göre numaralandırılır. Örneğin, DDR, DDR2, DDR3, DDR4 gibi. RAM tipi ne kadar yeni olursa, bilgisayar o kadar verimli çalışır. Günümüzde en yaygın kullanılan RAM tipi DDR4'tür. Ancak DDR5 gibi daha yeni RAM tipleri de geliştirilmektedir. RAM tipi, anakart ile uyumlu olmalıdır. Aksi takdirde, RAM çalışmayabilir veya zarar görebilir.